Mobile Legends hikayesini en detaylı şekilde nasıl öğrenirsiniz? Neredeyse her hikaye videomun altında yazıyorsunuz arkadaşlar. Bugün size tüm kaynakları vereceğim. Birincisi zaten basit, bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Kahramanlar kısmından bir kahraman seçiyorsunuz ve sol alttaki hikaye kısmından hikayesini okuyorsunuz arkadaşlar. Bu basit. Bir diğeri ise şu ustalık kodları arkadaşlar. Karakterde işte uzmanlığında görev atladığınız zaman burada hikayesinden birkaç yer açılıyor. Genelde az önceki gösterdiğim kısımdan özet gösteriyorlar fakat detay verdikleri kısım da oluyor. Buralara da bir göz gezdirin yani hikayeyi okuyacaksanız. Eğer ki ustalık kodunu tamamlamadığınız bir karakterin ustalık kodunu okumak istiyorsanız arkadaşlar, Mobile Legends Fandom sitesine girip oradan bakabilirsiniz. Fakat burada çeviri hatası olabiliyor, dikkat edin. Bu sitede tüm kaynakları, tüm hikayeleri görebilirsiniz arkadaşlar ama çeviri hatası olduğu için bazen ben ne okuyorum kafasına girebiliyorsunuz yani çok çeviri hatası çıkabiliyor. Diğer site ise arkadaşlar Google'a M L B B Lore yazdığınızda direkt çıkıyor. Fakat oyundan da buraya erişebiliyorsunuz. Şafak Vadisi haritasına giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan herhangi bir karakter seçiyorsunuz ki burada da karakterlerin ilişkilerini görebiliyorsunuz. Buradan daha yazısına tıkladığınız zaman sizi bu siteye atıyor zaten. Fakat Google'dan girmesi biraz daha pratik. Bakın bu siteden çizgi romanlara ulaşabilirsiniz. Karakterlerin yan hikayelerine ulaşabilirsiniz ki bunlar çok önemli. Ama her karakterin yan hikayesi yok arkadaşlar. Eğer ki yan hikayesi olan bir karakter varsa kesinlikle onu okuyun çünkü çok önemli bilgiler içeriyor. Fakat çizgi romanların Türkçesi yok arkadaşlar. Google Lens'le çevirip okuyorum ben. Ki gene bol bol çeviri hatası oluyor yani. Bu arada bu sitede sadece karakterlerin normal halleri değil, alternatif evrendeki hallerini de ele almışlar. Yani kostümlü hallerini. Mesela Dawning Star ve Abyss kostümlerinin yan hikayeleri, çizgi romanları falan bol bol var yani.